Selam. Bu videoda sizlerle beraber yeni bir projeye başlıyorum arkadaşlar. Ee, bu videoda hemen projenin backend tarafı için e, GitHub repomu oluşturuyorum. City P H P laravel diyerek e, isimlendirdim. Public diyorum. Şu anlık description girmiyorum. Daha sonra gireriz. Readme file oluştursun şu anlık. Ve create repository dedim. Hızlıca işlemimize başladık. Repository'yi gördüğünüz gibi oluşturdum. Şimdi bir e, masa üstüme çekeyim bu klonumu. E, Windows'ta PowerShell değil de Ubuntu var. Ubuntu'yu kullanacağım. Git e, bakayım bir öncelikle neredeyiz? Tamam. Proje klasörü yapmıştım. Onun içerisindeyiz. Git clone diyorum ve elimdekini yapıştırıyorum. Klonlamayı yapıyor şu an. Yaptı. Elimizdekilere bakıyorum. E, C D city P H P laravel diyerek backend e, git repomuzu oluşturduk ve burada git branch diyerek gördüğünüz gibi branch'imiz şu an bir tane branch'imiz var main olarak. E, main branch'i gördüğünüz gibi geldi. Şimdi <clears throat> bu videoyu burada sonuçlandıracağım ve diğer videoda da kalan işlemlere devam edeceğim. Bu video yani kısa olsun. Böyle küçük küçük ufak ufak ilerleyelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.